Doğuş Balbay, Lasme, güzel bir hareket Stefan Lasme.
İyi pas.
Patrick Young, Justin Carter, iki fake, üç fake, Justin Carter basketi buldu. Cedi Osman az önce oyuna girmişti ve Cedi Osman oyuna girer girmez basketi buluyor. Farkı üç sayıya indirdi. on dokuz on altı. Ender Aslan yine Heurtel var karşısında. Erceg perdelemeye geldi.
Yine geçti.
Yine rahat geçti.
Çok rahat.
Bu sefer de kendi atıyor. Birkan Batuk.
Kritik atış.
Bjelica. Bjelica'nın üç sayılık basketi.
Bu ara
Oo. Bir top kaybı daha. Ender Aslan, Micov, Micov ve arda arda basketler. Vladimir Micov'dan Ivkovic'e molayı aldırıyor.
ya Arda Şariç de biraz ilave ediyor tabii.
Lasme, Stefan Lasme içeriği zorladı ve Anadolu Efes'i otuz iki otuz öne geçiriyor. Dario Saric, Birkan Batuk hala el sallıyor. Bu arada Saric top kaybı, Justin Carter, basket faul Justin Carter.
Yani bu üç sayı.
on birinci sayısı Justin Carter'ın.
Ya
sekiz saniye kaldı. Ender Aslan iyi savunma Doğuş Balbay'dan. Ender Aslan şimdi sıyrıldı. Yüksekten bıraktı. Cedi Osman savunma reboundını aldı. Hızlı geliyor. Cedi Osman sol eliyle bıraktı ve Cedi Osman farkı üç sayıya çıkarıyor. Micov ikili oynadı.
iyi pas.
Kerem Gönlüm altmış iki elli yedi farkı beş sayıya çıkarıyor. Şariç, Furkan Korkmaz. Çok kritik Furkan Korkmaz. Önce Emircan Koşut, sonra Furkan Korkmaz. Bjelica. Bjelica altı saniye var. Bjelica şimdi Şariç. Basket faul. Kerem Gönlüm faulü yapıyor. Bir de serbest atış kullanacak. Ama Heurtel'den önemli bir hata. Heurtel cevap verdi. Toma Heurtel. yetmiş iki altmış dokuz. Toma Heurtel. Sinan Güler topu çaldı. Zoran Erceg ve Zoran Erceg farkı bir sayıya indiriyor. Toma Heurtel. Toma Heurtel. Şimdi Furkan Korkmaz. üç sayılık atışı Furkan Korkmaz'ın başarılı değil. Bjelica hücum reboundını aldı. Blok geldi arkadan, Zoran Erceg'de kaldı.
Zoran Erceg kasti faul.
Zoran Erceg kasti faul çalıyor Engin Kenarman.
Yalnız bu pozisyonda Zoran Erceg rebound aldıktan sonra iki tane, iki tane faul var.
Burada bir faul var Bjelica'dan. Burada da var.
Evet, Ergin Ataman ikinci teknik faulden zannedersem.
Ergin'i de attılar.
İkinci teknik faulü çaldı değil mi? Diskalifiye oldu.
Zoran Erceg. Erceg içeriği zorladı. Zoran Erceg bir faul bekliyor. Heurtel. Bjelica pota altında ve Bjelica basketi buldu. yetmiş yedi yetmiş bir farkı altı sayıya çıkardı. Toma Heurtel. Bjelica top istiyordu. Toma Heurtel atışı başarılı. Kerem Gönlüm savunma reboundını aldı. Herkes pozisyondan sonra hakeme bakıyor Zoran Erceg.
İzliyor.
Farkı iki sayıya indirdi. bir dakika kırk yedi saniye kala Heurtel driblingini kesti.
İyi switch yaptılar. beş saniye olabilir.
beş saniye doldu. on dokuz nokta dokuz saniye kala Yağız Erulu molayı alıyor.
Mola. Yani
on dokuz nokta dokuz saniye. Şimdi bu faul atışları, şutları da zaman zaman etkileyen bir şey. Sinan Güler.
Doğuş oyunda. Müdafaa amaçlı.
Evet, Sinan Güler.
Ender bekle diyor.
Sakin ol dedi Sinan Güler. Perberoğlu var karşısında. Sinan Güler içeriği zorladı. Sinan Güler atışı kaçırdı Perberoğlu.
Kaçırdı.
Erceg beşinci faulünü yapıyor. Anadolu Efes on beşinci galibiyetini alıyor Türkiye Basketbol Ligi'nde.